Gençlik Rüzgarı devam ediyor. Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile beraberiz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum siz.
Bizdeyiz. Daha iyiyim. Neden? Neden daha iyiyim? Çünkü benim çok sevdiğim bir alana giriyoruz. Fonksiyonel tıp.
Evet.
Değil mi? Böyle benim çok sevdiğim bir alan diyorum ama hep kafamda bir karışıklık var. Eminim izleyenlerin de vardır. Fonksiyonel tıp, alternatif tıp, ondan sonra e, başka ne var?
Tamamlayıcı tıp, integratif tıp, integratif tıp.
Tamamlayıcı tıp, başka bir şey daha var. İntegratif tıp. Bunların hepsi aynı şey mi? Yoksa ortak paydada buluştuğu şeyler mi var? Ayrı şeyler mi? Bize bir anlatır mısınız? Bir aydınlanalım.
Gerçekten çok kafa karıştırıcı, yerinde güzel bir giriş oluyor. Bunu ben e, insanlara anlatırken şöyle anlatıyorum. Böyle hani kümeleri öğrenmişizdir ya, yuvarlak daireler var. Birbirleriyle ortak alanları da var, birbirlerinin dışında kalan alanları da var. E, alternatif tıp dediğimiz konuyu genel olarak bugünkü bilimsel bilgilerin çok içine girmeyen ama çok eski yöntemlerden, eski zamanlardan beri faydalı olduğunu gözlemlenmiş, geleneksellik gelmiş ve uygulanabiliyor.
Geleneksel gelmiş, değil mi?
Ve gerçekten bu yöntemlerin ama hala bilimsel olarak da çok bize bir katkısının emin olamadığımız, ortaya koyamadığımız yöntemlere alternatif diyoruz.
Mesela.
Akupunktur diyebiliriz mesela.
Ay bayılırım. Evet.
Ee, işte hacamat diyebiliriz veya sülük tedavisi diyebiliriz.
<laughs> Hacamat. Evet. Sülük tedavisi.
Bunları diyebiliriz. Şimdi akupunktur mesela bambaşka bir meridyenden gidiyor. Bizim anatomide öğrendiğimiz, fizyolojide öğrendiğimiz konularla alakası yok.
Gerçekten mi?
Tabii. Bambaşka bir enerji sistemi var. Bizim organlarımızla da örtüşen sistem değil. Yani
Genelde o eğitimde ama tıp doktorlarına veriyorlar akupunktur eğitimini.
evet, bu çünkü bir bu böyle bir uygulamayı yapacak kişinin bir sağlık profesyoneli olması işin kalitesini ve doğruluğunu çok artıracaktır. Ama o doktorun öğrendiği anatomiyle, fizyolojiyle alakasız başka bir konu öğreniyor orada.
Hmm. Şu an bir yaşıma daha girdim.
Evet, o öğrendiğimiz noktaların altında bizim anatomik olarak ve fizyolojik olarak bildiğimiz bir şey yok. Onlar enerjisel bir şey. Dolayısıyla da alternatif. Ansiklopedisi ayrı, meridyenleri ayrı, çizgileri ayrı, enerji çizgileri ayrı. Bu alternatif.
Bu alternatif tıp.
Tamamlayıcı tıp dediğimiz şey aslına bakarsanız standart tıp tamamen aynı şekilde bildiğimiz gibi uygulanıyor. Ben bu arada hastanelerde genel olarak yaygın olarak uygulanan tıbbı standart tıp diyorum. Bu tıp yaklaşımına ilaveten bir takım şeylerin yapılmasına tamamlayıcı tıp ya da buna bir takım şeylerin entegre edilmesine integratif tıp deniyor.
Mesela doktora gittim.
Mesela siz bu standart tıpta bir romatolojik tedavi alıyorsunuz. Bu romatolojik tedaviyle birlikte size bir de diyelim ki klasik şeylerde bulunmayan, kılavuzlarda bulunmadığı halde bir de bir beslenme rejimi öneriliyorsa bu tamamlayıcı tıbbın içine girer. Ama bu tamamlayıcı tıbbın içine girdiği gibi ortak küme olarak fonksiyonel tıbbın da içine giren bir konu. Şimdi tamamlayıcı tıp, integratif tıp, yani normal tıpla, standart tıpla başka konuların entegre edilmesi ya da alternatif konuların entegre edilmesi diyebiliriz.
Evet.
Bunların hepsini anlattıktan sonra fonksiyonel tıp ne?
Esas bizim konumuza geliyoruz. Sizin yaptığınız.
Evet, fon- evet bizim uyguladığımız, burada çünkü fonksiyonel tıbbın birazdan anlatacağız. Bir koruyucu hekimlik komponenti var.
Bir kişiye özel tıp yaklaşımı modern tıp gibi bilimsel verilere dayanıyor ama çok daha geniş perspektiften sağlığı bütünüyle ele alan bir tıp yaklaşımı. Şimdi biraz hoşunuza gitti gibi.
Gittikçe merak uyandıraraktan böyle adım adım gidiyoruz.
<laughs> Tamam. Güzel.
Hadi bakalım.
Amacıma ulaşıyorum o zaman.
<laughs> Evet.
Şimdi biz bunu kısaca tanımlarken şöyle anlatıyoruz. Bu kişiye özel bir tıptır. Yani kişiye özel olmasını anlatacağım. Şimdi kişiye özel dediğim şey şu. Herkes fibromiyalji hastalığı diyelim, örneğini verelim. Fibromiyalji hastalığından muzdarip olabilir ama herkesin fibromiyalji hastalığının reçetesi tam olarak fonksiyonel tıpta aynı değildir. Yani
Buna çok inanıyorum biliyor musunuz? Böyle herkese aynı reçete yazılmasına çok karşıyım.
evet.
Her kişi parmak izi gibi, kişinin sağlığı da kişiye özel diye düşünüyorum.
Evet. Hastalığın kök sebepleri başka türlü olabiliyor.
Çok önemli. Tabii.
Biz o yüzden fonksiyonel tıpta temelde hastalıkların altta yatan kök sebeplerini buluyoruz. Yani bu kişinin fibromiyaljisini tetikleyen mitokondriyal yetmezliği mi, geçirgen bağırsağı mı, sibosu mu, yoksa psikolojik faktörler mi daha ön planda? Hangisi bu kişinin özelinde daha ön planda? Bunu bulup ona yönelik işlem yapmamız gerekiyor. Kök sebeplere eğilim.
Bu bir ekip gerektiriyor o zaman değil mi?
Genellikle evet, geniş bir e, ekip gerektiriyor ama bu ekipten ziyade geniş bir perspektif gerektiriyor.
Perspektif o.
Evet.
Aynen.
Yani e, konuyu ele alırken bir Alzheimer hastasının veya bir e, multiple skleroz dediğimiz bir M S hastasının e, mutlaka bağırsak sağlığını da ele almanızın gerektiğini ya da bir de, derisinde ciddi anlamda alerjileri olan, egzamalı olan bir kişinin bağırsak sağlığının bu konuda ne kadar etkili ve kök sebeplerden biri olabileceğini bilmek gerekiyor. İşte bu işin eğitimi, bahsettiğimiz şey bu.
Bunun için de çok ciddi tahlillerle mi ilerliyorsun?
Ciddi demeyelim ama ileri fonksiyonel tıp testlerimiz var.
Özel tahliller diyoruz değil mi biz bunları?
Ee, evet.
Bildiğimiz genel tahliller vardır check-up diye. Bir de özel bunları
Büyük hastanelerde bile çoğunlukla yapılamayan ileri fonksiyonel tıp tahlilleri.
yapılamıyor.
İleriden kastım şu. Yani biz e, bazen diyelim ki bir kişinin e, standart check-up programlarına baktığınız zaman standart check-up programları aslında kişinin o an hastaysa o hastalığı neyse onu yakalamayı, erken yakalamayı ve onu erkenden tedavi etmeyi hedefler. Ama dikkatinizi çekiyorum, hastaysa hastayı, hastalığı yakalamayı hedefler. Şunu hedeflemez check-up programları. Koruyucu hekimlik anlamında bu kişinin on yıl sonra, on beş yıl sonra Alzheimer olma riski nedir? Alzheimer olma riskini ben yakalayabilir miyim ve bunu şu anda engelleyebilir miyim hedeflemez. Koruyucu hekimlik standart tıbbın alanları içerisinde ne yazık ki girmiyor.
Hocam bu bence çok büyük bir eksik aslında.
Doğru.
Yani ben inşallah e, bu koruyucu hekimlik ya da fonksiyonel tıp da normal hani dedi, konvansiyonel dediğimiz e, konunun içine genişletilerek girer.
Standart.
Çünkü mesela bir sigorta yaptırdığınızda bile mesela o tahliller bir de daha yüksek ücretli tahliller değil mi? Bu ileri dediğiniz değişik tahliller daha özel ta- tahliller ve sigortalarına karşı tahliller değil herhangi bir check-up gibi.
Mecburen. Değil. Bir kız. Büyük.
Dolayısıyla içine girerse insanlar da çok daha rahat önlerini görebilirler ve e, daha kaliteli yaş alabilirler.
Aynen. Bu bir anlayış farklılığı. Aslına bakarsanız özel sigortalarla bunlarla ilgili sunumlar yapmayla ilgili planlarımız var. Çünkü koruyucu hekimlik çok çok daha ekonomik.
Heh, süper.
Yani bir kişinin romatolojik hastalıklarından kaynaklanan ilaçlarının parasını ödemek, o ciddi operasyonların parasını ödemek özel sigortalar için çok daha masraflı. Koruyucu hekimlik anlayışı.
Ama önceden engellenirse bu.
Evet, koruyucu hekimlik anlayışı mantıklı bir girse çok yüzde üçüyle yüzde beşiyle belki bütçelerinin bu işler hallolabilir. Bunu ön plana almaları çok değerli olabilir.
Biz burada bayağı iş konuşmaya <laughs> başladık yalnız. Bakar mısınız?
Evet, evet.
Konular konulara gitti.
Ben, çünkü önemli olan bizde bu sürdürülebilirlik. Bu fonksiyonel tıpla ilgili de testler şu an niye pahalı? Çünkü çok az sayıda istiyoruz. Binlerce, on binlerce istense, örneğin M R bizim ülkemizde yurt dışında bin dolar olan M R ülkemizde elli dolara çekiliyor. Çünkü çok yoğun isteniyor. Yok, yoğun talep var. O cihazlar kurulmuş, her şey yapılıyor. Yani çok elli dolara M R yapılan belki de Türkiye dışında başka ülke bulamazsınız. Neden? Buna bir iltifat var. Bu çok fazla ilgi olduğu için de yapılıyor. Bu testler de çok fazla istendiğinde ekonomikleşir. Ama neler var? İleri olarak mikrobiyota dediğimiz bağırsak sağlığını ilgilendiren testler. Biyokimyasal olarak idrarda bakılan organik asit testleri, yine idrarda bakılan hormonlarla ilgili testler, tükürükten bakılan kortizol ve benzeri testler, e, detoksifikasyonla ilgili yani toksinle ilgili testler, bunları yöneten genetik olarak altyapınız. Bunların hepsi ileri testler. Bu bahsettiğim şeylerin hiçbirisini büyük hastane grupları dahil gittiğinizde yaptıracağınız testler değil. Bunların çünkü bakış açısı farklı. Anlayışımız da bizim şey şu, biz fonksiyonel tıpı tanımlarken kişiye özel, e, bilimsel verilere dayalı, bütünsel ve geleceğin tıp bakış açısı diyoruz. Yani geleceğin tıp yaklaşımı dememizin sebebi de şu, bu testler rutine henüz girmedi. Bu bakış açısı hani herkesin bakış açısında değil. Anlattığımız bilgisi, bilgiler ise PubMed dediğimiz bizim bütün doktor arkadaşların bilimsel verileri takip ettiği makalelerden alınmış bilgiler. Yani bunlar ayrı bir ansiklopedi, akupunkturun ayrı bir ansiklopedisi olabilir, homeopati ayrı bir ansiklopedisi olabilir. Bizim alıştığımız ansiklopedi bilgilerinde örtüşmez ama fonksiyonel tıp bunlara karşı değil. Bunlar da uygulanabilir, beraberinde de yapılabilir. Akupunktur, homeopati de yapılabilir. Ama biz fonksiyonel tıbbın alanının içerisinde onları almıyoruz. Fonksiyonel tıp tamamen bilimsel ve kişiye özel bir tıp yaklaşımı.
Bir şey başına gelmeden aslında önceden e, önlemini alıp yürümekle ilgili bir şey. Kendi bedenini kişiye özel tanıyıp, değil mi?
Evet, yani
Artık hücre her türlü test bazında.
şöyle, onu da şöyle söyleyeyim, yani hangi hastalıklarla ve hangi aşamada fonksiyonel tıbbı kullanıyoruz. Benim çok sık ifade ettiğimiz dünyada da geçer.
Evet.
Bu dört P tıbbı deniyor buna. dört P'nin İngilizcelerini ve Türkçelerini söylemek istiyorum. Bir tanesi özellikle preventif. P, preventif yani koruyucu, önleyici.
E, önlemek, koruyucu.
Prediktif, tahmin edici.
Tamam.
Yani o kişinin hangi hastalıkla ilgili problemi yaşayacağını hem tahmin ediyor. Diyor ki işte kolesterolünden ya da homosistein yüksekliğinden, Alzheimer riskini genetik olarak A P O E dört içeriğinden bakıyor.
Olasılıklar üzerinden, değil mi?
Diyor ki evet, senin Alzheimer olma riskin çok yüksek. Dolayısıyla ne yapıyor? A P O E dördünü, e, homosistein değerlerine bakarak Alzheimer riskinin yüksek olduğunu predikt ediyor.
Ardından da prevensiyon, yani önleyici tıp yapıyor. Bunların dışında bir de partisipiteri olması. Yani kişiye biz sadece standart tıptaki gibi ilaç ve ameliyat önermiyoruz. Bizim karşımıza gelecek hasta hayat tarzını değiştirmeye, kendi beslenmesini değiştirmeye, aynen partisipiteri dediğimiz o katılımcı olması gerekiyor.
Katılımcı olması gerekiyor size.
Son olarak da personalized. Demin söylediğim gibi buraya on tane fibromiyalji hastası girer.
Kişisel.
Çıkarken onunun da reçetesi farklı olabilir. Çünkü altta yatan kök sebepleri birbirinden farklıdır. Bir lupus hastası gelir. üç yıldır lupus hastasıdır. Döküntüleri, kızarıklıkta her şeyleri üç yıl önce başlamıştır. Bu kişi üç yıl önce de aynı şeyleri yiyordu. üç yıl önce ne olduğunu sorguladığınızda babasını kaybetmiştir. Başka bir faktör girmiştir. O yüzden o faktöre yönelik bir tedavi.
Değil mi?
Bunlar yokmuş gibi kabul ederek sadece o bölgeye sürülecek kremler, sadece yapılacak şeylerin standart tıpta uygulanan yöntemlerin evet etkili ama bu sürdürülebilir değil. Devamlı tekrarlamalı çünkü kök sebep devam ediyor. Biz bunu şuna benzetiyoruz. Yani bataklığı kurutmadan sivrisineklerle, çok üst düzey teknolojilerle mücadele etmeye çalışın. Lazerle vurun, şöyle vurun, böyle vurun. Ama o bataklığı kurutmadığınız sürece, kök sebepleri ortadan kaldırmadığınız sürece bu iş düzelmeyecektir. Dediğim gibi burada da hastanın katılımcı olması da çok önemli. Biz bu tedaviyi özellikle fonksiyonel tıp yaklaşımını kronik ve otoimmün hastalıklarda çok yaygın olarak uyguluyoruz ve koruyucu hekimlik olarak. Koruyucu hekimliği anladık. Yani bana siz gelseniz benim zayıf halkam neresi? Ben altmış altmış beş yaşında hangi hastalıklarla daha çok risk yaşama ihtimalim var?
Hı hı.
Benim metabolizmamda neresi yavaş çalışıyor? Benim yaşam kalitemde şu hissettiğim şikayetlerimin aslında kök sebebi ne? Bunları çözebiliriz. Hiçbir hastalığınız olmadan da fonksiyonel tıptan çok iyi verim alabilirsiniz. Genellikle iş adamları elli yaşından sonra artık ekonomik olarak her türlü bir şeyim var, ben sağlıklı, mutlu ve verimli yaşamak istiyorum diyen insanlar buraya bu konu için geliyor.
Koruyucu hekimlik
Bir de kadınlarda özellikle hormon replasman tedavileri. Çünkü hormonlarımız bizim için çok önemli. E, menopoz sonrası düşen hormonlar yaşam kalitesini de çok etkiliyor. Kemik sağlığını, cilt sağlığını.
Hormonlar her şeyde önemli. Aslında insanın hani aklı, beyni falan, ben onu şu tüp bebek sürecinde gördüm.
Çok çok önemli. Ne kadar etkili olduğunu anladınız değil mi?
Biz size bir şey söyleyeyim mi? Hormonlar yönetiyor bizi.
Çok doğru. O yüzden çok doğru.
Hiç baş, duygu, akıl falan değil. Hormon yönetiyor yani.
E, o, yani hormonlar bu konuda çok önemli.
Ben bunu bizzat <laughs> yaşadım.
Bunların hepsini bir arada alıyor, ele alıyoruz fonksiyonel tıpta.
Valla çok önemli. Bu konu bence haftaya da devam eder hocam. Biz konuşmaya devam edeceğiz. Belli oldu. Ağzınıza sağlık.